Üçüncü Lig'de sezonun ilk devresini ikinci olarak kapatan DÜZCESPOR ikinci devrenin ilk maçı için bugün Silivri'ye uğurlandı. Düzce Spor tesislerinde düzenlenen uğurlama töreninde yöneticiler, taraftar ve maçın masraflarını üstlenen sponsorlar tarafından futbolculara moral verildi. Son dönemde yaptığı çağrılar ve verdiği destekle büyük takdir kazanan DÜZCESPOR eski başkanlarından Bayram Ali Kubilay bir kıvılcım başlattıklarını, Silivri maçı için iki iş adamının sponsorlukla destek verdiğini belirtti.
DÜZCESPOR Kulüp Başkanı olarak, eski kulüp başkanı olarak bu kıvılcımı başlatmak istedik. Usta Kardeşler İnşaat'ın sahibi Hasan Usta arkadaşımızla ve Polat Kardeşler Fındığın sahibi Evren Polat arkadaşlarımızla oturduk, konuştuk. Bu deplasmanı biz üstlenelim dedik. Sağ olsunlar 150'ye yakın taraftarımızı götüreceğiz. Şimdi demin gördüğünüz spor kulübünü gönderdik, sporcuları gönderdik. Silivri'de 5 yıldızlı otel ayarlandı. Konaklaması, yemesi, içmesi her şeyi sponsor arkadaşlarımız tarafından karşılanıyor. Tabii bunların çoğalması lazım. Biz böyle bir kıvılcım başlattık. İnşallah güzel olur.
Sponsorların çoğalmasıyla Düzcespor'un sezon sonunda ikincilik şarkıları söylemeye başlayacağını savunan Kubilay, Düzcespor'a destek istedi, nifak sokmamak gerektiğini vurguladı.
50-60 tane sponsor bulsak DÜZCESPOR gelecekte yani 9-18 hafta sonra ikincilik şarkılarını söylemek için hiçbir şey engel yok diye düşünüyorum. Ama lütfen şu desteği verelim. Sezonun yani kötü maçları bitti. Düzcespor'un iyi maçları önünde fikstür avantajı var. Taraftar desteği var. Bu taraftar desteğini, kıvılcımları çoğaltmak lazım. Nifak sokmamak lazım. Lütfen lütfen Düzcespor'un kalan maçlarını full statta seyircilerin gelmesi lazım. Kırmızı lacivert formaların, kırmızı lacivert bayrakların raflardan inmesi lazım.
Düzcespor'un ikinci yarı ilk maçına duyarlı davranarak sponsor olan Hasan Usta ve Emren Polat, Düzcespor'a ellerinden geldiğince destek vereceklerini söylediler.
Düzce sporumuzu elimizden geldiğince destek çıkmaya çalışacağız. Bir türlü eş dostlarımızdan da destek isteyeceğiz. Çünkü tek taraflı olarak bu biraz kolay bir şey olmayacak. Çünkü önümüzde bir ilerideki maçlarımız var. Yani bir türlü destek için elimizden gelen gayreti fazlasıyla göstereceğiz inşallah.
Düzcespor'a başarılar diliyorum. Yalnız Düzcespor'a değil, bütün spor kulüplerine elimizden gelen bütün yardımları yapacağız, başarılı oldukları müddetçe.
Eski bir kulüp başkanı olarak son dönemlerde Düzcespor'a en büyük desteği veren Bayram Ali Kubilay, eski başkanlara yaptığı çağrı sonucu önümüzdeki hafta bir toplantı düzenleneceğini söyledi.
Cemil Başkan'la, Cemil Çobanoğlu Başkan'la, biliyorsun Cemil Çobanoğlu da Düzce'ye güzel şampiyonluk şarkıları söylettirmişti. Haşim Altan'ın görüştük. Haşim Altan biliyorsunuz şampiyonluk portresi asılanlardan bir tanesiydi. 3. Lig'den 2. Lige takımı Kuşadası'nda şampiyon getirmişti Düzce'ye. İsmail Bayram Başkan'la görüştüm. İhsan Çetin abiyle görüştüm. İnşallah diğer başkanlarla da görüşeceğim. Hepsi en kısa zamanda Düzcespor'da başkanlık yapmış olanlarla beraber toplanalım, güzel bir yerlere getirelim denildi. Bu hafta inşallah o oluşumu sağlayacağız. Mehmet Saygun Başkanı ve yönetimini ve İskender Hoca'nın ekibini, sporcu arkadaşları yalnız bırakmayacağız.